Almıştık. Aha, demir arıyor. Açtım. Hadi.
Kanka ben mi giriyorum sen mi giriyorsun?
Sen gir. Hatta ben gireyim.
Kanka sen girdin mi oyuna?
He? Girmedim.
Kodu göster kodu.
Hadi sen gir sen.
Alo.
Sen gir. Ben kod yazacağım.
Tamamdır giriyorum.
Tamam.
Kaç kişiliğe gireyim? 2.
Tamam.
Kanka. Gösteriyorum.
Göster.
Kanka dur çıkıyorum. Kanka dur çıktım.
Hı hı. Başka bir oda söyle.
Girdim. Giremedim. Girdim.
Okuyamıyorum. Q W. Tamam.
A.
Evet. Q. Bak Q W A.
A W mu?
Q W A. Kanka sen bana göster. Tam göster.
Gösteriyorum şu an.
Tamam dur yazıyorum bir saniye. X. Ya kapattı ya. X.
Allah Allah bassınlar demeyin ya. Allah.
Abicim niye kapatıyorsun?
Kanka araba bozuldu. Yaz.
Kanka tam göster. Göremiyorum.
Görmüyor musun?
Ha, görüyorum şimdi görüyorum.
Tam görüyor musun şu an?
Evet.
Girdin mi?
Dur. Sonu ne? Son iki. Son iki ne? Okuyamıyorum.
Sonu G. Sonu G.
Hayır. Son iki. He?
X G.
XG tamam. Ya Allah'ın cezası yine bulamadı ya.
Lan bizim araba motorumuzda mı sorun var?
Dur dur.
Çık sen gir.
Kanka dur dur dur. Ben Avrupa yazıyorum. Kanka. Kanka ben ayarlardan düzeltiyorum.
Kanka çık sen gir.
Avrupa'dan Amerika'ya yaptım. He şimdi bulabiliriz. Kanka şimdi söyle.
Dur. B.
B mi?
Kanka eski arkadaşım bu oyuna girmiş.
Ne? B.
Evet.
B. B.
Dur.
Hı hı.
Söyle.
G mi?
B.
G.
Hayır lan B B.
B. Göster. Göremiyorum. Abicim ya.
Alo.
Kanka B.
Kanka sil sil. Tamamen sil.
Tamam. Ya sabır. Diyeceğim var ya.
Kanka boş ver. Brawl Stars'a gir ya.
Brawl Stars mı?
Kanka dur boş. Dur dur. Kanka. Kanka valla Among Us, bizim Among Us mu bozuldu? İnternette mi sorun var?
Yok kanka sen kapattın ya ondan oldu.
Neye kapattın?
Şeyi ismi nedir? Videoyu.
Saat.
Hadi söyle, son kez söyle. İki kişilik ya da bir kişiliğe gir.
Biraz bir kişiliğe gireceğiz.
Tamam gir.
Girdim.
Söyle.
Vallahi bir iki. K.
Evet.
V.
Evet.
B. Kanka B.
Evet. K V B.
E, F.
Ne?
F.
F mi?
Ne?
F mi dedin?
B'den sonra F geliyor.
B S evet. Kanka evet S.
F'den sonra Q.
Evet.
Ondan sonra G.
Tamam. Dur bulunuyor. Neyse bulamadım. Neyse gir Brawl Stars'a kanka.
Oğlum şarkı güzel ya. Kanka girdin mi Brawl Stars'a?
Girdim.
Niye görünmüyor?
Dur dur şu anda 73 90 sunucuya bağlanıyor. Merhaba Ali Baba Pro 10. düzey. Heh tamam. Headed Stars istek atıyorum. Ha sen at.
At. Atsana.
Dur dur bir saniye. Attım.
Tamam dur. İyi yerler. Kanka sen şu an ne yapıyorsun?
Allah karakter seçmeyi düşünüyorum. Hı. Şunun bir tane şeyini deneyeyim.
Hazır mısın?
Aynen hazırım hadi gir.
Okuyamıyorum da. Şimdi şu an hazır mı hazır yazmıyor. Ben oyunu koruyucuyu aldım.
Hmm.
Kanka en önünde ben varım. Kanka en önünde ikimiz vardı lan.
Aynen.
Kanka gördün mü, en önünde ikimiz vardı. Kanka en önünde ikimiz vardı. Vardı gördün mü?
Evet. Oha.
Mutasyon geçirdi ya. Yine mutasyon geçirdi. Ben de biraz daha adam döverse mutasyon geçireceğim. Ama keşke beni dövmezse. Lan ya hayır yapma, öleceğiz.
Lan
Yapma. Aa! Mutasyon geçirdim.
Kanka aa! Kanka mutasyon geçiyor. Kanka yaşıyor mu yaşamıyor mu lan?
Ya.
Yok bakayım nereye. Hadi koçum benim. Ne oluyor lan?
Öldün mü aldın mı?
Öldüm ama aldım da.
He.
Öldüm ama adamı aldım. Ama arkamdan vuruldum. Kanka aynı yerde doğdum.
Ama biz de öndeymişiz lan karşıdan.
Ölmüyor lan. Ali şu an ateş olan yeri yaksan çok güzel olacak. Şu an hiper şarj basacağım. Tabii yaşarsam. Hayır yardım et. Hiper şarj basamadım ama ultiyi de basamadım. Ultiyi basamadım iyi oldu. Çünkü birisini yok edebilirim. Kanki boss geliyor, boss geliyor. Kanka boss geldi. Kanka boss geldi. Hadi eyvallah. Kanka boss geldi. Boss'u açıyorum, boss'u açıyorum.
Kanka.
Kanka boss'a nasıl uçamadınız ya? Kanka başka oyun seç.
Başka oyun mu seçeyim?
Evet. Mesela şu an sana gönderdim. Ona tıkla.
Aa, sıcak bölge olunca biraz daha büyüdük be, o neydi?
Ne? Az önce 5
Arkadaşlar video çok